Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın veya Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün İşkur üzerinden başvurusu nasıl yapılırla ilgili önemli bir video çekmeye gayret göstermiş olacağım. Daha öncesinde bir video çekmiştim. Beni izleyen dostlarım gayet iyi biliyordur. Fakat sistem o kadar ağırdı ki o süreçte maalesef ki erişemiyordum. Erişmiş olduğum kadarıyla size bilgi aktarmış oldum. Fakat tam teşekküllü bilgi aktaramadığım için de birçok kişi takılmıştı arkadaşlar. Artık son bir gün kaldı. Son bir gün itibariyle sizler başvurunuzu hala yapamadıysanız lütfen dikkatli bir şekilde videoyu dinleyerek başvurunuzu yapmış olun arkadaşlarım. Bunların dışında farklı ilanlar da gelecektir illaki. İlanlar bir tık artış göstermiş oldu. İlanlar geldikçe, duyurular geldikçe kanalımızda en iyi şekilde sizlere aktarmış olacağım. Lütfen sizler de bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgilerden, süreçlerden, atamadan, sözlü mülakat çalışmalardan, önemli bilgi ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Şimdi isterseniz Gençlik ve Spor Bakanlığı, isterseniz Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne başvuru yapın. Şu yolu izlemek zorundasınız arkadaşlarım. İlk başta Google'a sizler İşkur yazdığınız takdirde açık iş ilanları sekmesine tıklamış olacaksınız arkadaşlarım. Hep beraber şöyle bir tıklamış olalım. Bu süreçte birazcık işlem ağırlaşabilir. Artık sistemin yoluna göre değişmektedir. Sizler burada çalışma yerine yurt içi, ülke Türkiye olacak. İller ise tüm iller değil. Burada mesela nereye başvuracaksın? Adana'ya başvuracaksın. Adana seçmiş olacaksın. İlçeleri seçmene gerek yok. İlan oraya herhangi bir şey yazmayacaksın. İlan tarihine son bir hafta yazarsan işimiz daha da kolaylaşmış olur. Daha sonra meslek koluna sizler nereye başvuracaksanız, mesela temizlik görevlisine başvursun. Temizlik görevlisi yazar yazmaz zaten alt kısımda çıkmış olacak arkadaşlar. Şöyle düzenleyelim. Temizlik görevlisi yazdığınızda sanırım otomatikman çıkmış olacak. Veya koruma ve güvenlik görevlisine başvuracaksınız. Güvenlik görevlisi yazmış olacaksınız arkadaşlarım. Güvenlik görevlisi kalsın, fark etmez, size göstermek amacıyla yazıyorum. Öğrenim durumu tümü kalabilir, orta öğretim kalabilir, ön lisans, ama tümü kalırsa daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü erişmiş olabileceğiniz ilanlar daha da kolaylaşmış olacaktır. Daha sonraki süreçte iş yeri türüne sizler kamu yazmış olacaksınız. Çünkü sizler devlete atanacaksınız. Kişisel durumu engelleme normal mi onu yazabilirsiniz. Tümü de yazabilirsiniz. Çalışma periyodu kısmı ise daimi. Yani size kadro olarak atandığınız için bunu yazmak zorundasınız. İş yeri unvanına hani yazmazsanız da çıkar ama Gençlik ve Spor Bakanlığı yazdığınız takdirde, mesela ben şurada daha önce yazmıştım. Tekrar Gençlik ve Spor Bakanlığı yazdığınız takdirde ara butonuna tıklamış olacaksınız arkadaşlar. Size de otomatikman Karşınıza çıkarmış olacak. Hemen alt tarafta görmüş olacaksınız. Bakın burada yer alıyor. Güvenlik görevlisi için mesela Adana'da 11 açık iş pozisyonu var ve 7 açık iş pozisyonu var. Benim tavsiyem sizlere daha fazla olanı tercih edin arkadaşlar. Çünkü orada hani girme ihtimaliniz daha yüksek olacaktır. Kura yönteminde belirlendiği için oraya girme ihtimaliniz daha yüksek olmuş olacaktır. Örneğin 11 açık pozisyona başvuracaksınız. 11 açık pozisyona başvurduğunuz takdirde zaten sizi otomatikmen yönlendirmiş olacak sayfa. TC kimlik numaranızı ve şifrenizi girdiğiniz takdirde iş arayan giriş linkine tıklayarak başvurunuzu en sonki sekmede yapmış olabileceksiniz arkadaşlarım. Burada başvur sekmesi çıkmış olacak sizler TC'nizi ve şifrenizi yazdığınız takdirde. Başvuru butonuna tıklayarak sizler işleminizi bitirmiş olabileceksiniz sevgili dostlarım. Daha sonraki süreçte aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olduğu takdirde başvuru genel şartları, özel şartları, söz sınav işlemleri gibi bütün bilgileri zaten oradan okuyabileceksiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Ben ayrıyeten zaten bu bilgileri de açıklama kısmına bırakmış olacağım arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en güzel noktaya atanmış olursunuz diye umut ediyorum. Aynı şekilde Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün başvurusu da bu şekilde yapılmış olacaktır. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en güzel noktaya atanmış olursunuz diye umut ediyorum. Birçok alım oluyor, birçok ilan geliyor. Alımlar gerçekleştikçe bizler bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Size de inşallah atandı mesajlarını bizlere yollamış olacaksınız. Birçok dostumuz bana geri dönüş yaptı. Yorumlarda görüyorum, mesajlarda görüyorum. Atanan mesajlarını görmekle beraber ben de çok mutlu oluyorum. Bu mutluluğu sizlerle paylaşıyorum birçok kez. Bu videoda da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ara ara videomun sonlarında atanmış olan dostlarımızı sizlere göstermek istiyorum. İnşallah sizler de bir gün videonun sonunda atanmış bir şekilde kendi yorumunuzu, kendi mesajınızı okumanız dileğiyle arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgi ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Videonun devamında atanmış olan dostlarımızla beraber. Hoşçakalın.